Merhabalar, ben iş insanı Güven Kayacan. Bugün sizlere kentsel dönüşüm hakkında, bina yıkımı hakkında ve geri dönüşüm hakkında bilgiler vereceğim. Bina yıkılırken dikkat edilmesi gereken hususlar, önce binanın çevre güvenliğine alınarak kat eksiltme yöntemiyle elle veya da mini makinelerle binanın yıkımını sağlamak gerekir. Bunu yaparken de işi bilen, uzman, sertifikalı, belediyede izinli olan firmalara yaptırmak önemlidir. Bunun haricinde kendi başına yapmak ya da yaptırmak tamamen risk ve bunların cezai şartları vardır. Bina yıkıldıktan sonra binanın içindeki çıkan hurdaların, farklı materyallerin bunların geri dönüştürülmesi önemlidir. Bunlar demir, beton, kapı, pencere, camlar gibi şeyler. Bunların tamamı günümüzün şartlarında geri dönüştürülebilir, ekonomiye kazandırılabilir. Geri dönüştürülecek olan malzemeler başlıca şunlardır. bir. Beton tamamen yıkım yapıldıktan sonra resmi araçlarla belediyenin göstermiş olduğu döküm sahalarına götürülmesi önemlidir. Bunların içinde geri dönüştürülebilecek maddeleri ayrıştıktan sonra döküm sahasına götürülmesi önemlidir. Bunları yaparken dikkat etmemiz gereken bu işi bilen bir firmayla çalışmak. Bu firmalar günümüzün şartlarında belediyece, bakanlıklarca tamamen onaylı, lisanslı olan firmalar vardır. Geri dönüştürülecek molozların günümüzün şartlarında belediye tarafında ya da belli firmalar tarafında bunlar çok rahatlıkla dönüştürülebilir. Bu firmaları bularak içindeki bu malzemeleri ekonomiye geri kazandırabiliriz. Molozların tamamı mobil konkosörle bunları kırıp taş tozu, mıcır, stabilize haline getirip binalarda, dolgularda rahatlıkla kullanılabilir. Hatta drenajlarda bile kullanabiliriz. Daha bir ileri gitmiş olursak bunları yıkayarak taş tozu haline getirip agregede, beton santrallerinde kullanmamız mümkündür. Kısaca anlatmak gerekirse bu işlerin tamamı kendi alanında yetkili, belediyece ve bakanlıkça yetkilendirilmiş, lisanslı olan firmalar tarafından yapılması önemlidir. Bunların haricinde bu işleri yapmanın ya da yaptırmanın cezai şartları vardır. Herkese sağlıklı günler dilerim.